De İstanbul'a gideceğiz. İstanbul Valiliğinden de uyarılar geldi. Hala kuvvetli ve yer yer fırtına da devam ediyor İstanbul'da. Şimdi son durum ne? İslim İstanbullu'ya gideceğiz. İslim'den İstanbul'daki son durumu alacağız. Söz sende İslim.
Evet, Meteoroloji Genel Müdürlüğü altmış yedi il için sarı ve turuncu kodda uyarılarda bulunmuştu. Aslında hafta başından itibaren Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarılarda bulunuyordu. Özellikle İstanbul için yüksek kesimlerde pazar gününe dikkat çekiyordu. Kar yağışının beklendiği söyleniyordu. Kar yağışının İstanbul'a erken geldiğini biliyoruz. Ufaktan kendini göstermişti geride bıraktığımız haftalarda. Bugün de İstanbul'un yüksek kesimlerinde kar yağışının beklendiğini açıklamıştı. Elbette ki bulunduğumuz dakikalar itibariyle kar yağışını görmek mümkün değil ama ilerleyen dakikalarda takibini yapacağız. Bugün termometreler sekiz dereceyi gösteriyor İstanbul'da. Hafta başına oranla on derece birden düştü sıcaklıklar. Bu yüzden temkinli olmakta, e, dikkatli olmakta da elbette ki fayda var. Fırtına ve rüzgar noktasında da vatandaşları uyaralım bizler. Zira bugün E, fırtına, rüzgar saatte yüz kilometreyi aşacak. Rüzgarın hızı bugün İstanbul'da, mega kentte saatte yüz kilometreyi aşacak. O yüzden çatı uçmaları, ağaç devrilmelerine karşı vatandaşları bizler uyarıyoruz ki şu anda bizler şu anda Beşiktaş sahilindeyiz. İskender Demirel sizlere gösteriyor. Dalgaların ne kadar kuvvetli olduğunu, aslında e, artık e, sahil şeridine taştığını da sizler şu anda görüyorsunuz. Zira rüzgar kuvvetli, fırtına kuvvetli ki sağanak yağışında gün içinde aralıklarla devam etmesi bekleniyor. Mega kentte dediğimiz gibi termometreler sekiz derece, sekiz dereceyi gösteriyor ki sıcaklıklar Sıcaklıklar on derece birden düştü. Hemen bakacak olursak biraz daha böyle yürüyelim istiyorum bu manzarayı, bu güzel manzarayı İskender Demirel'le birlikte sizlere aktaracağız. Havanın, havanın gerçekten sekiz dereceden çok çok daha soğuk olduğunu elbette ki ben şahsım adına söyleyebilirim. Zira hissedilen çok çok daha soğuk bir hava. Bugün dışarıya çıkmak ve çıkmamak noktasında iyi düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum. Zira pazar gününü evde geçirmek çok mantıklı bir seçenek olabilir. Olumsuzluklar dedik, evet, e, zira rüzgarın saatteki hızının yüz kilometreyi aşacağını da söyledik. Bazı olumsuzluklar da oluştu. Bu olumsuzluklardan biri de İDO ve BUDO seferlerinin bazılarının da iptal olduğunu sizlere aktaralım. Peki ya hangi seferlerdi? Hemen sizlere onları da aktarmış olalım. Dediğimiz gibi İDO ve BUDO'nun Bazı seferleri iptal edildi hava muhalefeti nedeniyle. İstanbul şehir hatlarından yapılan açıklamada Bostancı, Adalar, Kadıköy, Beşiktaş, Ortaköy, Kabataş gibi hatlarda seferlerin iptal edildiği açıklandı. Gökçeada ve Bozcaada'da da fırtına nedeniyle Çanakkale Boğazı kuzeyden güneye tek yönlü olarak gemi trafiği kapatıldığını sizlere ifade edelim. Artık kış iyiden iyiye kendini gösteriyor. Normal şartlarda İstanbul'a Aralık'ta kar gelirdi. İstanbul'a bu yıl erken kar geldi. Peki bugün kar gelecek mi? Uzmanlar bugün karın geleceğini söylüyor. Bizler de tabii yüksek kesimlerde e, karın gelmesini bekliyoruz ama takibinde olacağız. Bu noktadan Beşiktaş sahilindeyiz bizler şu anda. Fırtına var. Rüzgarın hızı çok yüksek. Gerçekten bizler ayakta dururken dahi zorlanıyoruz. Konuşurken dahi zorlanıyoruz. AKOM'dan uyarılar vardı. Bugün sıcaklıklar hafta başına oranla on derece birden düştüğünü sizlere ifade edelim. AFAD'dan dediğimiz gibi uyarılar vardı. İstanbul Valiliğinden uyarılar vardı. Oluşacak olumsuz manzaralara karşı İstanbul Valiliği de AFAD'da uyarılarda bulundu. Özellikle çatı uçmaları, ağaç devrilmelerine karşı vatandaşları uyardı. Dışarı çıkacak vatandaşların da aslında kalın giyinmelerini de ben şahsım adına bu noktadan sizlere uyarayım. sekiz derece bugün İstanbul'da termometreler sekiz dereceyi gösteriyor. Hafta başına baktığımızda hafta başına oranla on derece birden düştü sıcaklıklar. Tedbirli olmakta, temkinli olmakta fayda var. Yüksek kesimlerde elbette ki kar yağışı bekleniyor. Ee, bunun takibinde olacağız. A Haber ekibi olarak aslında birçok noktadan sizlere hava yayınlarımızı devam ettireceğiz diyelim ve Beşiktaş sahilinden sözü yeniden size bırakalım.
Teşekkür ediyoruz paylaşmış olduğu bilgiler için. Yine son anda da dalgaların şiddetini ne kadar artırdığını da gördük değerli izleyenler. Taştı, ismin yanına kadar da geldi o dalgalar. Yine takip ediyor olacağız gün içerisinde e, Türkiye'nin hava durumunu.